Kimdi onlar?
Hı? Bilmem.
Bırak numarayı, gözümle gördüm. Ne var onlarla aranda söyle!
Of, gene mi aynı laflar, adamları tanımıyorum bile!
Bana bak, bakan iki güne ader geliyor.
Buyurun. Öyle mi? Peki ama nereden öğrendiniz?
Bırak şimdi, bir yerden kulağıma geldi işte. Özel bir karşılama merasimi yapmamız lazım.
Peki beyefendi, peki.
Sen okulun folklor takımını hazır et.
Tamam.
Aa, aa. Oğlum burada tonla tahta varken yukarı niye çıkıyorsun?
Ama buradakiler güneşe daha yakın, kuru kuru.
Bunlar kuru da sen böyle yaparsan bu iş biraz yaş.
Böyle mayoyla herkesin içinde yatacak değilsin herhalde.
Ama herkes mayolu burada.
O beni ilgilendirmez. Eğer güneşlenmek istiyorsan gözlerden uzak bir yerde yatmalısın. Mesela şurada. Gel bakayım. Hmm, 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 şöyle. İşte bu. Ha.
Tabii davul zurna da lazım. Sonra <laughs> kasaba meydanında şöyle kordelelerine, bayraklarına falan süsle. Ha, bana bak, Recep'in mandırasından ucuz bir koyuna uydurun ha. Kasap Ali'ye de haber et. Evet, evet. Bakan kasabıya girerkene arabasının önünde kesersiniz koyunu.
Peki.
Zeki! Zeki hani ip arıyorduk ya, işte orada.
Ee?
Tamam, tamam.
Necla! Hani onlarla aranda bir şey yoktu ha? Nasıl izah edeceksin bu durumu?
Onları tanımıyorum dedim ya!
Yalan, yalan, yalan!
Ne bağırıyorsun be?
Ben kıskanç bir adamım.
İpin nesini kıskanıyorsun be abi?
Ne ipi be? Kadın bu, ipsizler!
Yürü lan gidelim.
Defolun!
Hastir lan!
Biz senin bildiğin adamlardan değiliz.
Biz bir kere yufka yürekli gençleriz. Karıncayı bile incitmeyiz, anladın mı? Aptal herif!
Söyle, doğru söyle! Ne istiyor bunlar senden? Neden peşini bırakmıyor bu herifler?
Bonjour. Buongiorno. Good morning. Comment ça va? La mer est bien, n'est-ce pas? Vous êtes ici bien, gördün mü lan? Gördün mü?
Vallahi beyefendiciğim iftihar ettim. Ne kadar güzel konuşuyorsunuz ecnebici.
Bırak lan! Yağcılık istemez.
Peki.
Ha böyle bir tesisin sahibi olunca elbette ecnebice bileceksin oğlum.
Tabii.
Zeki yanlış mı gidiyoruz? Ben yaş bir yere geldim.
Yağmur yağıyordur.
Olur mu lan? Kafamıza yağmıyor.
E tabii oğlum, kafamızda bir don var.
Ha.
Ay ay. Metin!
Aa!
Metin!
Oh! Ah, dalga mı? Oh!
Bana bak, bunlar yetmez. on beş yirmi tane daha lazım.
Bana ne ya? Onları da öbürleri getirsin.
Lan öbürleri kim? Biz iki kişiyiz.
Gözümle gördüm. Kumun üzerinde iki tane varil böyle kendi kendine gidiyordu.
Ulan varil kendi kendine gider mi be?
Vallahi abi gözümle gördüm.
Lan ne oluyor, neymiş o giden?
Saçmalıyor efendim. Güya variller gidiyormuş da.
Vallahi billahi gidiyordu efendim.
Müşteri diye mi bu Mister Varil? Herifi zorundan tutacak diyesin ya! Hesabını ödeyen her müşteri gitmekte serbesttir. Bir varil gider, bir varil gelir oğlum.
Buradan gitmemiz şart mı bey?
Şart hanım. Artık burada yiyecek ekmeğimiz kalmış bizim. Bunca yıl canımı verdiğim kasaba bizi inkar etti, istemedi. Kalmam artık burada. Gücüm yerinde çok şükür. Hı, elbet başka bir yerde, başka bir düzen kurarız.
Nasıl oldu?
Hmm, çok güzel. Yani bir mühendis bile bundan iyisini çizemez.
Yaşa! Şimdi daha başka neler lazım bize?
Ee, halı, tuvalet, ayna, pencere, kapı.
Hı hı. Hı? Kapı mı?
Tabii kapısı olmayacak mı?
Kapısı mı? Tabii olacak ya, hadi tamam. Yürü gidelim.
Alo, kapım yok, kapım!
Nasıl? Kapı mı yok? Olur mu öyle şey hanımefendi? Kapı bu. Ha?
Yalan mı söylüyorum yani, odamın kapısı yok işte, ne bileyim ben nereye gittiğini!
Hakkınız var. Hak olabilir. Kapılar da bazen dolaşabilirmiş. Ben bilmiyordum, bunu da öğrenmiş oldum.
Ne yapacağız?
Restorana kaçalım.
Hadi açıp gidelim.
Lan ne adamlar var, balkon kapısını...
Ya.
Lan bu kapının işi ne burada? İnşaat yeri mi ki burası?
Bendeniz de bir anlam veremedim beyefendiciğim.
Lan kapının ne işi var diyorum, sen hala anlamdan bahsediyorsun lan! Anlamı bırak, kulak ver sözlerime, tövbe estağfurullah!
E başka bir şey veremem ki beyefendiciğim, ne verebilirim yani?
Sen buranın müdürü değil misin ulan? Her işe bakacaksın, bakacaksın!
Evet müdürüyüm. E bakıyorum, e bakıyoruz beyefendi.
Şu kapı niye öyleyse burada? Hadi git oğlum, git!
Kapı bu gelmiş olabilir beyefendi.
Lan git, başımı belaya sokma benim, zaten size yüz veren de kabahat!
Evet.
İş yok burada, hadi gidelim.
Sen bekle burada. Şimdi geliyorum.
Yürüsene oğlum.
Dur ya!
Yürüsene lan!
Dur be, Allah Allah!
Yürüsene oğlum, belim tutuldu!
Dur ya, dur!
Yürü lan!
Ay, ne işiniz var sizin burada?
Aa, kıskanç kocanın karısı bu!
Bakayım, evet. Hiç efendim şey, yemek artıklarını topluyorduk da. <laughs>
Olur mu oğlum? <laughs> Güneş banyosu yapıyorduk da. <laughs>
Evet.
Ne? Yakaladım, yakaladım! Kim var masanın altında söyle ya? Ha? Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de iyiyim. Çabuk dışarı çıkın lan şöyle çıkın! Söyle, söyle ne var bu heriflerle aranda?
Hiçbir şey yok dedim sana, hiçbir şey yok!
Yalan, yalan!
Allah! Lan veresiye sürülmüş darlıya dönmüş bizim otel lan! Sen müdür diye misin lan?
Ama beyefendi... E, e,
Lan be!
Hayatımda senin kadar kıskanç bir erkek görmedim.
Demek çok herif tanıdın ha?
Ah, yeter artık be!
Yürü!
Ay!
Hiç böyle şey görmedim. Kapıları araklayıp araklayıp Cemal Bey'e geri veriyoruz.
Çok doğru. Bana bak Metin, helal kapısını araklayalım.
Olur mu lan? Ev pis pis kokar, Rasim Usta'ya ayıp olur. <laughs>
Anlat bakayım olanları.
Oh, çekilmez bir adam sen. Bırakmıyorsun ki anlatayım durumu, hep sen konuşuyorsun tabii.
Neyi anlatacaksın? Gözlerimle gördüm.
Ha, neyi?
Ayaklarının dibinde iki serseri tatlı tatlı bakışıyordunuz. Yalan mı? Ah ulan ah! Bir daha görsem Allah'ıma kitabıma kurşunlarım!
Bir daha böyle kapısız kapı istemem!
Fakat beyefendiciğim...
Fazla konuşma diyorum! Ne oluyor lan, ne oluyor?
Bırak, bırak kalsın onlar. Taşıyamayız. Aysel nerede?
Ne bileyim, şurada.
Aysel!
Geliyorum baba.
Gitmişler.
Neden? Neden gitti? Neden beklemedi bizi sanki?
Metin.
Ne yapacağız şimdi?
Hı? Otobüs kalkmadan yetişiriz belki. Gel.
Ne, ne bakayım.
Kim bu adam? Nereden tanıyorsun?
Ne bileyim, tanımıyorum.
Tanımıyormuş. Gir bakayım içeri.
Bizim hanım yolluk bir şeyler yapmış.
Sağ olsun, zahmet etmiş. Ha, Zeki ile Metin'le de vedalaşamadık telaştan. Onları görürsen benim için gözlerinden öpüver.
Güle güle ustam.
Otobüs, otobüs nerede? Gitti mi?
On dakika evvel hareket etti.
Eyvah!
Gitmiş.
Ne yapacağız? Koşup yetişelim Metin.
Koşarak otobüse yetişilir mi oğlum? Ah, Zeki, bir fikrim var. Kestirmeden tarladan gideriz bununla. He?
Çekil lan, çekil!
Ah, dikkat etsene lan!
Turistik gezim ulan bu, ustaya yetişeceğiz.
Zeki biraz sarsıyor ama aferin, iyi kullanıyorsun. Ne zaman öğrendin?
On dakika evvel.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbi!
Hay Allah kahretsin!
Tüh! Hay Allah!
Tamir edilmez mi bu?
Ne bileyim ben. Üf, yok! Kaçırdık otobüsü. Gitmişler tabii, beklerler mi? Ne yapacağız şimdi?
Senin yüzünden!
Neden benim yüzümden ya? Şu halime baksana be!
Oturmuşum rahat koltuğa, şurada benim neticem çürüdü.
Yok. Geç kaldık. O kadar uğraştık halbuki.
Heh.
Allah! Metin yetiştik!
Geleceğini biliyordum.
He?
Usta, ustacığım, tamam inebilirsiniz. Gitmenize lüzum kalmadı artık. İşi hallettik.
Seni almaya geldik usta. Sana bir ev yaptık, görsen öyle beğeneceksin ki.
Sağ olun çocuklar, beni sevdiğinizi bilirim. Ama olacak iş değil. Kasabaya dönmek hiç içimden gelmiyor. Bırakın, bırakın gidelim daha iyi.
İş uzadı ama ha!
Bir dakika be, bir dakika! Ee... Bak usta, evi bir gör, beğenmezsen...
Sağ olun çocuklar. Ama gidelim daha iyi.
Hadi bakalım hadi, amma uzattınız artık ha, adam gelmiyor işte, zorla mı götüreceksiniz?
Görüyorsun, konuşuyoruz burada.
Çekil penceremin önünden be!
Çekilmezsem ne olur?
Bozarım façanı!
Allah! Gel lan bakayım buraya, gel bakayım buraya, dayı mısın lan sen?
Hop hop hop, dur bakayım sen şöyle.
İndir ellerini, İndir ellerini aşağı indir!
Çocuklar yapmayın!
Dur Zeki, çekil. Ne konuşuyorsun lan?
Dur evladım Zeki!
Yok yok, çok iyi kullanıyor baba.
Buna korsanlık derler. Çabuk durdurun otobüsü yoksa fena yaparım.
Kes ulan kelek! Muşmula suratsı!
Terbiyesiz herif, ne olacak? Bakma sen onlara!
Konuşma, kıskanç amca.
Çocuklar yapmayın, doğru değil o.
Ama baba bir ev oldu göreceksin.
Ne zaman yaptınız bunu?
Üç gecede. Sabahlara kadar çalıştık.
Yalnız başımıza yaptık.
Beğendin mi usta?
İyi olmuşa benzer.
Beğendi mi lan?
Kalacaksın değil mi usta?
Öyle görünüyor.
Bak.